Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli, tam da mevsimine uygun kabaklı kek yapalım inşallah. Bunun için büyük bir kabağım vardı. Bunu güzelce rendeleyeceğim. Rendelerken de bu rende yaptığım kabağın üzerine bir bez serdim. Bunda kabağın suyunu sıkacağım inşallah. Rendelemiş olduğum kabağımın üzerine yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve güzelce kabağı şöyle elimle ovalayacağım. Suyu daha çabuk bırakması açısından. Ve güzelce sıkacağım. Böylelikle kekiniz daha kolay pişecek. Bir tutam dereotum var. Dereotumu da doğruyorum. Kek için gerekli olan malzemeleri buradan sizlerle kısaca paylaşmak istiyorum. 2 yumurtam var. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı sulu yoğurt, 50 gram tereyağı, 1 çay kaşığı karbonat, 1 çay kaşığı şeker, kırmızı toz biber, karabiber ve tuz 1 çay kaşığı. Kabakların suyunu sıktıktan sonra artık kek yapımına geçebiliriz. 2 yumurtam vardı. 2 yumurtayı bir çırpma teliyle güzelce çırpıyorum. Üzerine de yavaş yavaş bütün malzemeleri ilave edeceğim. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı sulu yoğurt, 50 gram tereyağı. Şöyle karıştıralım. 100 gram beyaz peynir. İsterseniz farklı peynirler de kullanabilirsiniz. Bir çatal yardımıyla da ezebilirsiniz. Un miktarını yine her zaman kullandığım su bardağıyla ölçtüm. Şöyle 2 su bardağı unu ekliyorum ama gerekli görürsem yarım su bardağı un daha ilave edeceğim. Bu biraz kullandığınız kabağın suyuna göre veya yumurtanın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Şöyle karıştırıyorum. 2 su bardağı unumu ilave ettim. Üzerine 1 çay kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber ve kırmızı toz biber. Tekrar karıştırıyorum. Suyunu sıkmış olduğumuz kabağını ekliyorum. Dereotunu ekliyorum. 1 çay kaşığı karbonat, 1 adet de kabartma tozunu ekliyorum. Karbonatı aktif hale getirmek için birkaç damla limon suyu ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz ve güzelce karıştırıyorum. Hatta bir spatula yardımıyla karıştıracağım. Çok daha rahat olacak. Kek harcımı bir spatula yardımıyla güzelce karıştırdıktan sonra yağlanmış tepsime yerleştireceğim. Üzerine şöyle biraz haşhaş serpiyorum. Şöyle yarım kabağı da üzerine süsleme olarak yapabilirsiniz. Minik minik. Kekim hazır. Şimdi sıcak fırında 175 santigrat derecede pişireceğim. Kabaklı kekim pişti. Benim fırınımda 40 dakikada pişti. 30 dakikadan sonra derecesini 160 dereceye kadar düşürdüm. Bir 10 dakikada yaklaşık o 160 derecede pişti. Daha sonra da bir kürdan testi yaparak fırından çıkarttım. Mutlaka siz de bir kürdan testi yapmayı ihmal etmeyin. Çünkü kabaklı bir kek olduğu için içi pişmeyebilir. Sizi zor durumda bırakmasın. Bakın şöyle gayet güzel çıkıyor. Aslında şu anda çok sıcak kekim ama sizlerle iç kısmını da paylaşayım. Şöyle. Tabii soğuduktan sonra eminim çok daha güzel olacaktır. Şöyle bakalım.
Bir yağlı kağıt kullanırsanız çok daha kolay kalkacaktır. Şöyle bakın, özellikle ince olsun diye dikdörtgen borcam kullandım. Hani daha kolay pişmesi ve içinin pişmesi açısından. Çıkartırken biraz problem yaşadım ama hiç önemli değil. Soğuduktan sonra zaten daha rahat kendini bırakacaktır. Ya da dediğim gibi bir yağlı kağıt kullanabilirsiniz. Şu yapışan kısmını da çıkartıyorum ki size kekin içinin ne kadar güzel piştiğini göstermek amaçlı olarak. Bakın altı da gayet güzel, içi de gayet güzel pişmiş durumda. Böyle keklerin, özellikle böyle sebzeli keklerin içinin pişmemesi gibi durumu söz konusu olabiliyor. O yüzden olabildiğince ince yapmanız sizin için avantaj olacaktır. Bakın şöyle ben size iç kısmını da göstereyim. Gayet güzel pişmiş durumda bakın. Bakın gayet güzel ve şu anda kekim çok sıcak durumda. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bakın. Gayet güzel değil mi? Eminim soğuduktan sonra çok daha güzel olacaktır. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bakın.